Biz bazen diyoruz ya, yani yorulduk teravih namazlarından efendim, bazen işte ya yani hakikaten hocam yoruluyoruz falan diyorsunuz bazen. Aslında Efendimizin hayatına baktığınızda ne yapıyor o? Şu ayaklar, ayaklar şişmiş. Neyden hocam? İbadet etmekten. Kendi kendime soruyorum yahu. Yani Allah için şu ayağımı şişirttim mi acaba? Efendimiz şişirmiş. İbadet etmekten şişirmiş. Namaz kılmaktan bu ayaklar şişmiş. Hocam yani Peygamber Efendimiz niye kendini bu kadar zorlamış ki? Aynen senin sorduğun soruyu Hazreti Ayşe annemiz de soruyor radıyallahu anh'a. Ne diyor? Diyor ki Efendimiz'e, ya Resulallah, senin gelmiş geçmiş günahların affedilmiş. Niçin bu kadar kendini zorluyorsun? Ne diyor? Ben şükreden bir kul olmayayım mı ya Ayşe? Cenab-ı Hakk'ın vermiş olduğu nimetler karşısında hakikaten şükrümüz azdır. Bu kadar nimetlere layıkıyla şükretmekten aciziz değil mi efendim? Yani Allah'ın verdiği nimetler konusunda ben tam manasıyla şükredebiliyorum diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz.